İkinci soru şekil düzleminde bulunan noktasal yüklerin yerleri sabitleştirilmiştir. X noktasında bulunan noktasal artı Q yükünü Y noktasına götürmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş kaç K Q kare bölü D'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yapılan iş yük çarpı o iki nokta arasındaki potansiyel farkla bulunuyor. Yani X noktasından Y noktasına getirdiğimiz için Vx'e. Bu tabi yazılırken son potansiyel eksi ilk potansiyel şeklinde olacak. Yani Y'deki potansiyeli bulup X'teki potansiyeli bulup sonra bunların farkını alacağız. İlk önce Y'den başlayalım. Y'deki potansiyeli bulurken arkadaşlar eksi 4Q ile artı 4Q'nun hem uzaklıkları aynı hem de yükleri aynı miktarda ve zıt işaretli. O zaman ikisinin burada oluşturduğu potansiyel 0 çıkıyor. Sadece artı 2Q'nun oluşturduğu bir potansiyel kalıyor. O zaman artı K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklık, yani buraya 5D dediğimizde hop 2 bölü 5 tane K Q bölü D çıktı arkadaşlar. Şimdi gelelim X noktasındaki potansiyele. Buradaki uzunluklar verilmemiş. Şuradaki açılarımız arkadaşlar 53'er derece olduğundan dolayı buraya 4D dediğimizde burası 3D uzaklığında olacak. Simetrik bir olay olduğu için, durum olduğu için burası da 4D olmuş oldu. Şimdi başlayalım. Artı 2Q'nun X noktasında oluşturduğu potansiyele. Artı diyorum K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımız 4D. Yine artı 4Q'nun X noktasında oluşturduğuna bakıyorum. Artı diyorum K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız 5, 3 daha 8, 8D. Yine eksi diyorum K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız X noktasına 4D olmuş oldu. Arkadaşlar burası 1 bölü 2 ise burası da 1 bölü 2 yapmış oluyor. Burası da eksi 1 yapmış oluyor. Artı 1 burası, eksi 1 burası, hop bunların bileşkesi 0 çıktı arkadaşlar. Yani o zaman elektriksel potansiyel farkımız ne çıktı? 2 bölü 5 tane KQ bölü D çıktı arkadaşlar. Son potansiyel eksi ilk potansiyeli de yerine yazarsam yük çarpı 2 bölü 5 tane KQ bölü D olur. Ve ben bunu arkadaşlar çarptığımda 2 bölü 5 KQ kare bölü D çıkar. Yani cevabımız E seçeneği olur deriz.